Bir taraftan batılı, bir taraftan doğulu. İnsanlar yoldan çıkmış, olmuş beşerin kulu. Madde için savaşı hedef etmiş devletler, haksızlık haddi aşmış, seyre durmuş milletler. Madde için savaşı hedef etmiş devletler, haksızlık haddi aşmış, seyre durmuş milletler. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım.
Her taraf tuzak dolu, insanı alçaltacak. Müdahale etmeyen bu gemide batacak.
Kapkaranlık yeryüzü zulümle inlemekte, avuç açmış insanlık bir umut beklemekte. Kapkaranlık yeryüzü zulümle inlemekte, avuç açmış insanlık bir umut beklemekte. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım. Hayasızlık ve zulüm tüm dünyayı saracak. Buna sessiz kalandan Rabbim hesap soracak. Doğuda Allah'ındır, batıda Allah'ındır. Kafirler istemese de istikbal İslam'ındır. Doğuda Allah'ındır, batıda Allah'ındır. Kafirler istemese de istikbal İslam'ındır. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım. Gelin ey kardeşlerim, gelin birlik olalım, İslam'ı hakim kılıp medeniyet kuralım.